Geride kalan sezon Adana Demirspor'da forma giyen ve sergilediği performansla dikkat çeken genç kaleci Deniz Dönmezer'in yeni adresi belli oldu. Oyuncuya yaz transfer döneminde Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın ilgisi olduğu iddia edilmişti. Abone ol, yaz transfer sezonunda Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın da listesinde yer alan genç kaleci Deniz Dönmezer'in yeni adresi resmen açıklandı. 16 yaşındaki oyuncu Süper Lig ekiplerinden Kayserispor'a transfer oldu. Haberin devamı, resmen açıklandı. Kayserispor'dan yapılan açıklamada, Deniz Dönmezer ile kulübümüz arasında 3 yıllık sözleşme imzalanmıştır. Futbolcumuza şanlı formamız altında başarılar dileriz ifadeleri kullanıldı. Sezon performansı, 2008 doğumlu kaleci geçen sezon toplam 20 resmi maça çıktı. Deniz Dönmezer söz konusu müsabakalarda kalesinde 51 gol gördü. Transferde son dakika.